Önce olmuş, lütfen bakar mısınız? Valla sıraya alırız da bakar mıyız bilemiyorum. Yoruldum. Marka. Şu markaya da bakalım. Sırası var diye şurayı bitireceğiz dedim ya, o yüzden. Markaya da bakalım da arkadaşlar. Yarına devam ederiz, olur mu? Orge sırada. Yarın bakacağız Orge'ye. Orge'nin sırası var. Orge'ye baktık hatta biz galiba. Orge bakın sırası var. Bunlara da yarın bakarız arkadaşlar. Şu markayı bir bitirelim. Merak etmeyin, sıranız kaybolmaz. Ben sayacağım şimdi sırayı. Hisse de alacağım sizden. Ayrılmayın. Şu markayı da çıkartalım bari aradan da. Şimdi burada şu sırada Vesbe, Re, Reha girişim, Vakko kaldı. Bunları da bir çıkartabilirsek aradan güzel olacak. Ee, markayı bir çıkartalım en azından. Arkadaş buradaymış. S P K'nın bildirimini okuyalım arkadaşlar. Marka hissesine bir bakalım. Tümosan listeye ekli görünüyor. Ee, görünmüyor olabilir. Listenin devamı var yukarıda. Görünmüyor mu? Eklememiş miyiz? Bir saniye. Ha, tamam, eklemediysek ekleriz. Tamam. Bakmış da olabiliriz. Bir saniye. Link de göndereceğim ben size. Ee, tamam, not aldım ben onu. Şimdi arkadaşlar e, S P K'nın bildirimini okuyalım. Burada aktarmış olduğum bilgi, yorum, tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Ee, hemen geçelim arkadaşlar hissemize. Hangi hisseye bakıyorduk? Markaya bakıyorduk. Marka. Markaya biz en son ne zaman bakmışız? yirmi altı Eylül'de bakmışız. yirmi altı Eylül'de peki biz ne demişiz bu hisseye? Yaklaşık Eylül, Ekim, Kasım bayağı olmuş değil mi? Ekim olsa Kasım'dayız. Bir, bir, bir buçuk ay mı olmuş? Bir bakalım. Bakalım bir buçuk ay önce ne demişiz, ne olmuş? Markaya demişiz ki iki kırka kadar destek seviyesi var. Kötü seviyeleri oralar. Yukarıda da üç elli ve beş liraya kadar hedefi var demişiz. Bakın. Bakalım ne olmuş bir buçuk ayda. Bir buçuk ay önce bakmışız. Bir bakalım. Şuradan kopyalayalım bir saniye. Bir buçuk ay önce o kadar endeks düştü çıktı. Bakalım biz ne demişiz, o ne olmuş. Ee, evet, S P K'nın bildirimini de aşağıya alıyorum. Markaya bakıyoruz. Kırarsa beş liraya kadar gidebilirmiş. Evet, nokta atış. Maşallah. Bir buçuk ay önce söylemişiz arkadaşlar. Aşağının önlemini alın demişiz. Aşağıdan bakın gelmiş. iki, iki, üçlerin altına kaymış. Artık ne zamansa bir buçuk ay. Buralar mı? Olabilir. Buralar da olabilir. Bir buçuk ay diyor ya. Kaça gidiyor? beş liraya. Şimdi bunda bir şey yok. beş lirada bakılması lazım. Stop loss da beklenebilir. Yani şu anda ben buna bir şey diyemem. Ee, yani artık demek ki benim söylemiş olduğum seviyelere yanaşmış. E şimdi ben söylediğim seviyeye yanaştıysa arkadaşlar ben buna bir şey diyemem ki yani. Söylediğimi de çiğneyemem. Artık sizin bir şeyler yapmanız lazım. Güzel endeksi takip etmeniz lazım. Ee, Yani beş liraya kadar gideri var demişti. Belki endeks yükseldi, biraz fazla olabilir. Boşuna bakıyoruz yani. Performans ne görünüyor? Performans tavan kapatmış zaten değil mi? İşte burada yükselişi var zaten. Birazcık daha var. Endeksten dolayı belki biraz fazla olabilir. Artık tehlikeli yerlerde bu. Tehlikeli yerlerde. Zaten beş demişiz. Şu anda dört altmış. Bir işte yüzde on, bakın yüzde on iki. Görüyor musunuz? Yani beş liranın kıramazsa düzeltme yapabilir arkadaşlar. Destek seviyelerini önlem almak lazım. E, aşağıda destek seviyeleri yükselmiştir ama bunun destek seviyeleri. Onun desteklerine bir bakalım. Nokta atışı mı? Nokta atışı. Benim söylediğim zaman alan parasını ikiye katlamıştır. Herhalde değil mi? İkiye katlamış olması lazım. Çünkü üç liradan belki iki yetmiş ve iki kırklara gelebilir demişiz. Her halükarda ikiye yakın bir para yapıyor yani. Çok ciddi rakamlar yani. İzle ve kazan. Boşuna demiyorum. Ee, evet. Şurada işte bir seviyesi var bakın. Ama çok tehlikeli. Şurası. Ee, destek seviyesi aşağıda belli. yüzde on iki mi dedik? yüzde on, yüzde on iki. Yani tam düz mü çizemedik bunu bir saniye. Bir saniye. Tam düzeltelim mi arkadaşlar? Evet, şu anda düz sanırım. yüzde on ikiyi vermesi lazım. Yani yüzde on iki, yüzde on üç gösteriyor. Tamam. beş liralar, beş küsürler arkadaşlar. Yani beş lira demişiz zaten. Yani üstü ekstra olursa Allah bereket versin yani. Şimdi e, oralar tehlikeli bölgeler arkadaşlar. Orada sıkıntı çıkartabilir. Ben bir şey diyemiyorum. E, trendi bu çünkü. Yukarıda beş, beş yirmileri var. Belki beş yirmi beş olabilir, beş otuz olabilir. Spekülatif görebileceği son seviyeyi görmek isteyebilir. Artık orada stop loss'la beklemek lazım. Yani daha fazla yükseliş düşünüyorsanız stop loss'la beklemek lazım. Ee, onun dışında ne görünüyor? Arkadaşlar bu hissenin güçlü desteği şurası. Geri çekimi vesaire yaparsa burada güzel destek yapmış. Burada e, düzeltme yapabilir. Orası da yüzde kaç? E, yani dörtleri destek yapmış. dört civarlarına. E, şurası aslında şurası. Burası var. Bir de şurası var. Güzel destek seviyeleri. İki tane desteği var. Bu iki desteğin önlemi alınabilir. Evet. O da şuradan ileri geliyor. Bakın şurada bir desteği var. O burasını kapsıyor. Bir de şurası var. O da burayı kapsıyor. Ee, ben bunları görmek için çizdim. Bunları sileceğim yalnız. Şimdi ölçüsünü alayım, sileceğim. Yüzde aynen yukarıda yukarıyla aşağıyı hemen hemen eşit veriyor fark ettiyseniz. dört lira ve e, üç yetmiş lira kadar önlem alırsa fena olmaz sanki. Evet. Şimdi e, aşağıda dört lira destekleri yükselmiş dediğim gibi. üç yetmiş. E, bunu siliyoruz. Yukarıda arkadaşlar e, beş ve beş otuz arası diyelim buna spekülatif. Orayı kırarsa bakarız. Ben çünkü oradan sonrasını söylemek doğru olmayabilir. Çünkü orada direnci var ve iyi de primlenmiş. Spekülatif hani gidebilir mi? Gidebilir. Stop loss koyarsınız ya da oralarda bakarız tekrar. Evet. Stop loss koyulabilir. Çünkü riskli seviye. Burada düzeltme de yapabilir. Ha, çok iyi kapandı vesaire. Bakılır orada performansına. Yani burada ben performansına bakarım. Kırıp kırmayacağını o şekilde anlayabilirim. Şimdi o kadar da müneccim değiliz yani. Söylemişiz gidiyor ise ama şimdi orada da bakmak lazım yani. Şimdi performansına direnç seviyeleri zorlayabilir. Endeks ne olur işte orada. Endekse de bakmak lazım. Onu günübirlik değerlendirmek lazım. Ee, tamam marka bu şekilde arkadaşlar. Markayı geçiyorum. Markayı geçiyorum. Bugünlük e, bu kadar olsun arkadaşlar. Çok yoruldum. Saat de iki, iki olmuş. Yarın devam ederiz, olur mu?